Hüseyin abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Allah'ım, iyiyim.
Bugün alanı sormaya geldik. Alanı bize anlatacaksın.
Hoş geldin, safa geldin. Elimden geleni anlatırım.
Ee, şu an bu tarihe göre alanda şu an kaç aile var?
Alanda iki hane, sekiz nüfus var.
Şu anda.
Yani sekiz nüfus var, iki daha on nüfus var.
Tanıdın mı?
on.
Y- yazın?
Hatırladın mı?
Yazın e, yirmi beş otuz nüfus oluyor, e, on beşte hane oluyor.
Tanıdın mı? Ben kınada buradaydık.
on beş tane oluyor.
He.
Bu yok. Yok.
Muhtarlık kimde şu anda?
Muhtarlık Bayram Şahin'de.
Bayram Şahin'de.
Şey olarak hiç karşılaşmadım.
Evet.
Salonda da
Evet.
E, yaş kaç?
Yaş altmış dört.
hala oluyor.
altmış dört. Em
bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu, altmış dört.
Oğlu.
Köyden emsalların kimler?
Ben halam oğlu.
Köyden emsallarım
Köydeki çiçeği.
e, Hasan Yüksek, İsmail Kılıç, yani bir askere gitti, Hüseyin Yılmaz, efendim e, İbrahim Yüksek, emsallarım da bunlar.
Heh. Bu şey köyde Gülgül var ya. Onun kızı. Bu benim hanım.
Alanın kaç tane yaylası var?
Allah'ın iki tane yaylası var.
İsimleri ne yaylanın?
Biri Mezgüt, biri Sebiseki.
Mezgüt. Hangisi daha iyi şöyle?
Mezgüt iyidir. Çünkü evliyamız orada, Pürcan anamız var orada.
Bir de kökenini
Türbe.
Türbe, he.
Köyün kenarlarındaki türbeleri sayarsak?
Köyün kenarında türbe, Koç evliyası var mektebin üstünde.
Bu da şey belki köyde görmüştür.
Evet.
Karaduman diye belki Niye?
Ee, Saran Dede var. Köyün kıyısında değil, Irak biraz ırağında.
Köyde çeşme var ya yukarıda çeşme.
Balaman Dede, e, kurban kestiğimiz en fazla Pürcan Ana.
İş yapıyorsun.
Oraya ev yaptık.
Ev yaptınız.
Sana ne?
Bu da orada.
Sen dedim Saran Dede'yi. Ev yaptık
Oraya...
Ben bu yanında
orada.
Heh.
çocuklar.
Kurban yerimiz var.
Evi bir kişi mi yaptırdı beraber?
Bir kişi yaptırdı. Biz de şeyini verdik. Yani mümkün olduğu kadar elimizden içini yaptık.
Köye cemevi de yaptınız.
Köye cemi yaptık. Cemevi yaptık.
Hayırlı olsun. Ben ben de gördüm.
Ya şu
Güzel olmuş. Ee, şey morg da yapıldı herhalde.
Morg tabii cemevinin içinde var. Morg da var.
Morg da var. Evet.
Cemevinin de yerini bir amcamın oğlu Ali Bozkurt verdi. Ee, parasını da bütün öksüz olan dul kadın yediden yetmişe kadar herkes verdi.
Herkes verdi. Eyvallah. Ne kadar heyette ne kadar görev aldın? Muhtarlık.
Heyette beş sene.
E hangi dönem
Şöyle yukarı hesap edin.
doksan doksan dört.
doksan doksan dört senelerinde.
görev yaptın?
He.
Evet. Hiç kız kaçırma olayına karıştın mı?
Şey nerede kız? Sizin gitti mi onlar?
Yok, karışmadım. El, elimden gelenini
O Sivas'a gidin.
Akşam yolcu
Dıştan destek. Oraya gelmedim.
şey yaptım. E, yani olumuna çalıştım.
Olumuna çalıştım.
Yaptım bugün.
Evet.
Akşam yolcu.
Hırsızlık eti yediniz mi?
Çok.
Ya onu söylemeyek. Yedik ama ya.
Eyvallah. Ya neyse o bir şey demiyoruz canım.
Ya bunun kız kardeşi de
Peki yol yol kaçta geldi oraya?
Şey, ne onun ismi?
He.
seksen altı.
seksen altı seksen yedide geldi.
Yol.
İlk yol.
Elektriğin geldiği senesi.
Ne zaman gidiyor?
Elektrikten önce geldi yol.
O da yarın gidiyormuş pazartesi.
Ondan önceki yol, bir yol daha var.
Seks
Ondan önce bir yol daha vardı. De, do, şeyin
Ben çoktan beri aramıyorum ha.
seksen üç.
seksen üç o sıralarda.
seksenlerden.
seksenlerde geldi bir yolda.
seksenlerde geldi. Evet.
Çoktan beri
Dedeler Cem nasıl geçiyordu Cem?
Cem, çok güzel cemimiz vardı. Birliğiydik. Efendime söyleyeyim. Tekkeden
Sorunları çözebiliyor muydunuz? Ortaya koyabiliyor muydunuz?
sorunları bizim köyde sorun bir kötü olay yoktu.
Yok köy yolda, köy yolda sorun olmaz mı ya?
Bir sorun şöyle bak.
Kedi köpek dövüşü yine sorun olur canım.
Öyle sorunumuz yoktu. Sınır derdimiz vardı.
Sınır, sır, işte mal da var.
Evet, hayır, hayır, sınır sınır.
Yoksa ne daha olacak? Evet.
İşte sen ileri geçtin, ben geri geçtim. Tabii oncacık olurdu. Onları da hallediyorduk Allah'a çok şükür.
Halloluyor.
Hiçbir e, şikayeti olup da davaya düşecek hiçbir iş yapmadık günümüzde.
Eyvallah. Pirleriniz nereden geliyordu?
Pillerimiz Hubyar'dan.
Bu bir yer. Şöyle dedelerini saymayın mı şöyle bir?
Sayın bağlım.
Hızlı hızlı.
Dedemiz e, Şeyh Mehmet Temel oldu bitti. Tabi benim günümde o geliyordu. Bu adam vefat etti.
Eyvallah.
E, Hümmet Temel o da vefat etti. Hezullah Temel o da vefat etti. Ha, sağlara döneyim şimdi. Sağlara dönersek Mustafa Efendi, Şeyh'in oğlu. Aziz geldi. Soy ismini bilmiyorum. Bekülü'den. Efendim işte. İmicail yok. E, Kilciveli geldi.
Oraydı, konuşun.
E, kim?
Ben Yenidoğan merkezde mi?
He. E, Hacı Ali'nin oğlu Kadir Dede geldi. Hoca. Be, o da te- tek atamından. İşte bunlar dedeye sorarsan çoğu hepsi geldi bizim sayayım.
Eyvallah. Peki İmece muhtarlık döneminde İmece'yi sağlayabiliyor muydun mesela? Hadi yol yapılacak be. Bir bağırdın mı geliyor muydu millet?
He. Geliyorlardı, Allah yüz müdüre razı olsun hepsinden de. Hiçbir gelmemezlik yapmıyordu.
Güzel.
O zaman köylü kalabalıktı.
Güzel. Eyvallah. Peki evlenmen he, kendi köyünden mi evlendin?
Benim evlenmem. bin dokuz yüz altmış yedide evlendim kendi köyümden.
Kendi başlık parası?
Başlık parası beş milyon verdim.
Kaçırdın mı düğün mü oldu?
Düğün ettik. O zaman paraydı. Ne vuruyorsun sırtıma? beş milyon verdim tabii.
Düğün çok para ya. <laughs> Ya öyle deme yok beş milyonluk karı mıyım ya da ne bileyim kızıyorlar bazen, doğru söylüyorum. Mehter'in
Kaynatam içinden şu ecunu geri verdim ben gizlice.
verdi mi?
Verdi. Onun içinde yatsın.
Vay be. Size mi verdi?
E tabi bize verdi.
Ula güzel bir örnek. Bak duyanlara bir örnek olsun ya.
Ha.
Ee, ne diyecektim? Düğününü düğün oldu dedin değil mi sen?
Düğün oldu.
Merhaba.
E, düğünümü tekkeden, tekkenin üstünden e, Halil Aşık çaldı.
Merhaba canım. Sağ ol.
Vittili şey, e, kemanici.
Şey yenge köy yenge köyden miydi?
Yenge köyde. Tabii köyün içinden.
Aynı köylüsünüz.
Aynı köylük, aynı köylük. Ama bunun emmisinin torunu.
Evet. Kendin mi istedi, annen baban mı istedi?
Vallahi hiç de bilmiyor ne istedim. Bir, birbirimizi bulduk demek ki.
Haberim yok diyorsun. Askerden önce mi sonra mı evlendin?
Askerden önce, önce bin dokuz yüz seksen, altmış yedide.
Ya şimdi peki Hüseyin abi şunu sorayım sana.
Söyle bana.
Şimdi mesela adam askere gidecek. Anam babamın eli ayağı yalnız ya kimse kalmadı. Evleniyor.
Şimdi evleniyor, bir ay sonra askere gidiyor. Gitti üç sene. Oradan geliyor, bir ay kalıyor. Gidiyor İstanbul'a. beş sene de orada kalıyor. Geliyor ki çocuğu on yaşında olmuş. Toplamda on sene içinde karısının yüzünü bir sene gördü görmedi. Bu da aynı şey sizin için de geçerli herhalde. Öyle görünüyor.
Geçerli değil, değil. Yok.
Ben hep beraber miydim diyorsun?
Hayır beraber şöyle biz e, bir
Askerden önce niye evlendin o zaman?
neye mi evlendim? Yalnızdık. Bu memlekette çalıştım.
He bak aynı konuya aynı konuya geldik işte.
Hani e, şimdi şunlara bak, Allah razı olsun. Geldiler dolmamı sarmışlar herhalde, ben görmüyorum da.
Konuyu değiştirme.
<laughs> Hep yardım, yardım, yardım.
Yardım. He.
Ha, yardım.
Şimdi ama diyor ki mesela anne diyor ki, yenge diyor ki ya diyor bir gün görmedik diyor ya. Halbuki her gün gün görüyorlar da bir gün görmedik diyorlar.
Bu mu?
Gördün mü görmedim. Sen doğru söyle.
Hepsi öyle diyor.
Vallahi ben bence kalırsa günlük gün görüyor bin kere maşallah. Ha bak.
Yalan söyleme, yemin et.
Evet.
Ha.
Peki e, Tozanlı Deresi için aklında fikrinde veya duyduğun ve de istediğin gönlünden Tozanlı Deresi'ni, birliğini, beraberliğini korumak için neler yapılabilir? Fikir olarak ne söyleyebilirsin?
Tozanlı Deresi'nin birliğini korumak, yapmak için Tozanlı Deresi'ne birleşip Tozanlı Deresi'ne haftada bir gün pazar kurulması lazım. Benim görüşüme. Haftaya gideceğim, orada pazarını vatandaş görer. Hani şu nasıl cum perşembe günü pazar kuruluyor.
Eyvallah.
O pazar kurulu.
Öğrenim durumunu nasıl dersin, değerlendirirsin? Hızlı hızlı soruyorum, kusura bakma, çabuk bitsin deyin.
Ha.
Çok konu olduğu için.
Ha, hızlı.
Ee, okul için nasıl düşünürsün aklını?
Ne için dedim?
Okul.
Ha, okul işinde tabii herkes zenginini sever. Lisede olsun, ortaokulda olsun, mümkün olduğu kadar.
Ya da taşı ya da taşımalı sistem.
Tabii nüfusu varsa. Taşımalı sistem tabii olsun. Zaten bunlar olmadığından bu köylerde kimse kalmadı.
Eyvallah. Panayır olayları, yazıları, herkes kendi panayır olaylarını nasıl değerlendirir?
Ha. Panayır olanı biz zamanda panayır yaptık. Bizim köylü ağamız yirmi dört milyar para verdi. O tabii kendi ağalığını takdim etti. Şimdi ikinciye gelince şimdi herkes kendi köylüleri mümkün olduğu kadar kendi kendine yapsa benim için daha iyi. Çünkü bir liraya gelip de heh, he yapsın yine de
Diyorsun ki herkes kendi panayırını yapsın. Sonun, sonunda da bir büyük panayır düşünülüyorsa o da olur.
düşünürse yine de yapsın yapılsın. Ben mesela bir ben şimdi şeye gittim. Melekler'e gittim. Gittim oraya.
Güzel geçti.
Güzel geçti.
Eyvallah.
Hava atladı. Bizim köyde yapsın onu mümkün olursa. Gücü yeterse.
Peki. Eyvallah. Peki Beykonak köyünü sana soruyorum. Bir Mecnun Cezik olarak dışarıdan.
Ha.
Nasıl görüyorsun Beykonak köyünü?
Ha Beykonağın dışarıdan o Bey Ha, Beykonağı'nı bana sorarsan benim için Beykonağı benim yarımdır.
Eskiden buna doğru değerlendirirsen.
Benim için herkes iyidir. Mümkün olduğuna da yine de iyi olmasını Allah'tan temin ederim. Şu an için.
Eyvallah. Peki.
Anam da oralı desene.
Yine yarım zaten o taraf diye.
<laughs> Peki Tozanlı'ya ne dersin? Bizlere ne söylemek istersin?
E, Tozanlı'ya ne diyeyim? Şimdi orada Tozanlı'ya büyüdük, bittik. E, oranın to suyuyla, oranın ekiniyle, oranın toprağıyla büyüdük. Şu an için Allah işini gücünü rast getirsin. Allah selametlik versin.
Eyvallah. Peki alan alanlı köylerimize neler söylemek istersin gençlerine?
Bugüne kadar. Ha, bizim kendi köyümüzde mi?
Ha.
Orada büyüdük, bittik. Orada Allah işini rast getirsin. Çünkü oranın toprağın ekmeğiyle bu hala geldik.
Eyvallah. Ben de Mecnun Cezik olarak sana sağlık, sıhhat diliyorum. Sağ ol.
Ha, bir de şu kelime şöyle söyleyeyim.
Buyur.
Bütün komşularımın da Allah işini gücünü rast getirsin. Destek veren de vermeyen de kendi köyüne destek veren de vermeyen de Allah işini gücünü rast getirsin. Gene de herkes köylerine köyüne baksın.
Vermeyen,
Sahip çıksın diyorsun.
Sahip çıksın.
vermeyenin ne, vermeyenin ne işi rast
Ha.
Eyvallah.
geliyor?
Peki bunu sağ olasın. Eyvallah. Eyvallah. Şöyle.
Sor ona, gözlükçü sor.
Aha.
Ne?